Bir arada veriyorsunuz.
Yunanistan'a da gönderiyoruz iki tane. Tabii şimdi bize ne sipariş gelirse ona göre tamamıyla siparişleri çalışıyoruz. Nereden gelirse.
Uluslararası pazarlarda menemen ürünlerine e, ilgiyi nasıl arttırabiliriz sizce?
Fuarlara katılmak. Bana göre tabii.
Fuarlara katılmak mesela.
Mesela yurt dışında bu işin çok büyük fuarları var.
Bunlara katılma imkanınız oluyor mu peki?
Bu sene kat, yani önümüzdeki sene, bu sene değil de bu sene artık geçti de. Önümüzdeki sene katılmayı düşünüyoruz Allah nasip ederse. Tabii gezip görmeden hiçbir şey elde edemezsiniz.
Peki genç ustalar yetiştirmek istiyorsunuz mu atölyenizde? Gelen başvurular oluyor mu? Durum nasıl?
Yok, gerçekten bu alanda ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Yani bu zamana kadar gelip de ben bu işi öğreneceğim, yani usta olacağım diyen yok. Yani bir erkek kardeşim var, o da biz aşıladığımız için, bizi görüp de bizden örnek aldığı için.
Bu işin içinde olduğu için.
Çünkü tamamıyla yetiştirmeye bağlı. Ağaç yaşken eğilir misali. Ee, o şekilde. Ancak çocuklarımız, kardeşlerimiz kendi içimizde oluyorsa oluyor yani. Diğer türlü bize gelip de şu zamana kadar.
Peki gençlerin ilgisini arttırmak için ne yapılmalı sizce? Menemen'de mesela çömlekle ilgili kurslar falan açılıyor. Ee, onun dışında halk yavaş yavaş işte festivallerle falan tanışıyor bu sanatla bir şekilde.
Şimdi festivallerin bize büyük bir katkısı var. Yani bunu inkar edemeyiz. Gerçekten çok büyük bir katkısı var. E, tabii dediğiniz gibi Menemen'de bir kurs verilmeli. Bu konuyla ilgili de biz sürekli dile getiriyoruz. Yani bu konuda bir an önce faaliyete geçmemiz lazım.
Hı hı.
Bu şekilde dediğiniz gibi kurs vererek gençleri teşvik edebiliriz.
Peki e, buralarda kullandığınız kil ve toprak hangi bölgelerden geliyor? Ham madde erişimde sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Yok, ham maddeyle ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
Yani bizim e, sağ olsun belediye başkanımız Aydın Pehlivan bize bu konuda destek çıkıyor, her zaman arkamızda. Kendisine çok çok saygılarımı iletiyorum buradan. Ee, yani bizim işlediğimiz toprak Menemen'in merkezinde zaten her yerde var. Yani belli başlı belirli bölgelerde. Toprağın sonu yok yani. Bu toprak olmazsa başka bir maden olur. Yani büyük nimet içerisindeyiz.
Mes
Böyle söyleyeyim size.
Hı. Peki mesleğinizdeki hedefleriniz neler?
Mesleğimdeki hedeflerim. Şu anki hedeflerim zaten işimde şu anda çok şükür yapıyorum.
Yapıyorsunuz aktif olarak.
Aynen. İlerleyen dönemlerde birçok ülkeye gidip ismimizi duyurmak, bayrağımızı dalgalandırmak. Yani en büyük hedefim, en zirvede olan hedefim bu yani.
Ne kadar güzel.
Ve sadece bir ülkeye gidip değil, birkaç ülkeye gidip hepsinde birebir yarışmak.
Hı hı.
Yani şu anki hayalimiz bu.
Sizce Menemen Çömlekçiliği UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine ileride girebilir mi? Bununla ilgili bir başvuru var mı? Bilginiz var mı?
Bununla ilgili bir bilgim yok ama e, girebilir.
Girebilir mi?
Bu şekilde farklı duyumlar aldım.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Oktay hocamızla bugün e, çömlekçilik üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. Bize verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.